Ay. Woohoo!
Oo, şuna bakın. Kafası bulutlarda çalışan bir pony için fena atış değildi.
Öyle mi? Sen daha iyisini yapabilir misin?
Aa, yapabileceğime eminim. Ah. Ah. Ah, işte bu olamaz.
<laughs> Görünüşe bakılırsa bu kanatlı at iş atından daha iyi nal atıyor. Burada amaç çubuğu en yakın noktaya atmaktır.
Pekala, tamam. Bir kez daha atacağız pony kız.
Hı? Hı? Evet.
Vay canına Rainbow. Böyle bir atışla ahır kapısını kırabilirdin.
Evet tabii, hala en yakın atış benimki. At da görelim. Beni geçmeye çalış.
Yeah! Tam isabet. İşte biz çiftlikte böyle yaparız.
Ben kaybettim.
Aa, lütfen üzülme Rainbow. Çok eğlendik, öyle değil mi?
Kaybetmekten nefret ederim.
Ayrıca sen iyi bir atletsin. Ama ben daha iyiyim.
Pekala Applejack. Bütün Ponyville'in en iyi atleti olduğunu mu sanıyorsun?
Aslında bütün Equestria'nın diyecektim ama biraz fazla abartmış olurdum.
Ve bence en iyi atlet benim. Yani hadi kanıtlayalım.
Neyi kanıtlayacağız?
Sana Demir Pony yarışmasında meydan okuyorum. Bir dizi atletizm yarışmasından oluşur. Böylece kimin en iyi olduğunu görebileceğiz.
Biliyor musun Rainbow? Kabul ediyorum. Ç
My little pony, my little pony, ah, my little pony. Arkadaş olmak nasıldır söyle. My little pony. Gücü benimle paylaşabilirsin. Maceralar, eğlence, iyi bir kalple bağlı bize. İyilik yap, mutlu ol. Seninle dost olmak güzel. My little pony, benim en iyi arkadaşım sen.
Ay, oh, oh, ay, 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 ay.
Siz ikiniz şimdi ne yapıyorsunuz?
Bir demir...
Demir Pony yarışması.
Bir seri yarışmayı bir arada yaparak hangimizin daha
Atlet olduğuna karar vereceğiz.
Peki ben niye buradayım?
Ee, e, ay, ay, bilmiyorum. O niye burada?
hakemlik yapıp skoru tutacak.
Doğru. Hı? Bir poninin tarih kitapları için muhteşem skorumu tutması gerek. Hı.
Tüm ponilere merhaba ve geleneksel demir pony yarışlarının ilkine hoş geldiniz.
Ee, Spike, kimle konuşuyorsun?
Ee, onlarla. Oyunlar resmen başlasın.
Yaşasın! Harika!
Yerlerinize hazır, başla!
Hay aksi.
Spike süre.
on yedi saniye.
Şaka yapıyorsun. Geçen yılki rodeo rekorumdan daha iyi.
Ama varile vurduğun için beş saniye ceza alacaksın.
Ah, işte bu harika. Yine de yirmi iki saniye çok kötü değil. Hey, heyecanlanma. Unutma, bu eğlence için. Hadi sıra sende.
Yerine hazır, başla.
Uh, vay canına, toynak hareketlerin gerçekten harika.
Teşekkür ederim ama senin kadar hızlı değildim.
Onun süresi neymiş Spike?
on sekiz saniye.
<laughs> on sekiz saniye mi? Rainbow gizlice rodeolara katılmadığından emin misin?
Varil koşusunu Rainbow Dash kazandı.
O kazandığıma inanamıyorum.
<laughs> Evet.
Oy of.
<laughs> Ama sakın alışayım deme. Oo, harika gerçekten.
Oo, çok iyi. Harikasın.
Hmm, saygıyı hak ediyordu. Ama izin ver de nasıl yapıldığını göstereyim.
Uuu, işte bu harika.
Ay oy.
Elma silkelemekten...
Uh.
Uhu.
Neden ben?
Başla.
Oo, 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 oo. Acıdı.
Pony binişine hazır mısın?
Hayır.
Başla.
Ay oh.
Sırttan atma yarışmasını Rainbow Dash kazandı.
Ve ben kaybettim.
Uuu, hadi hadi bir daha. Evet, çok iyi.
Nasıl oldu da bu işe karıştım?
Ay, o, ay, bu sayılıyor mu? Evet.
Bayanlar ve baylar. Yarısına geldiğimizde yarışmacılarımız beşe beş eşit durumdalar.
Sen kiminle konuşuyorsun?
Onlarla.
Hı? Evet, hadi. Uh, doksan beş, doksan altı, doksan yedi, doksan sekiz, doksan dokuz ve...
Evet.
Dayanmam gerek.
Pekala poniler, son yarışmaya geldik. Neyiniz varsa ortaya koyun. Ay,
Görünüşe bakılırsa iş atı bu yarışta daha avantajlı.
ay,
Ama bu haksızlık. Kazanmak için kanatlarını kullanamazsın. Hile yapıyorsun.
Ağzında o iple konuşunca seni anlamıyorum.
Dedim ki... Uh-oh. Au.
Hey! <laughs> Çok büyük bir farkla kazandım. Ya da çamur havuzu farkıyla. <laughs> Demir pony benim.
Hile yaptığın için kazandın.
Ne?
Yarışmaların yarısında kazanmak için kanatlarının gücünü kullandın.
Çürük elma gibi konuşuyorsun.
Kanatlarını kullanmadığını mı söylüyorsun?
O, hayır ama kanatlarını kullanamazsın demedin.
Adil olman gerektiğini söylememe gerek var mıydı acaba?
Kanatlarım olmadan da kazanabilirdim.
Ha, kanıtla o zaman.
Zevkle. Nasıl?
Yarın geleneksel yaprak koşusu var. Benimle orada yarışmaya var mısın?
<laughs> Benim için çocuk oyuncağı.
Dur bakalım.
Ay, of.
Ama bir şartım var. Burada amaç koşmaktır. Yani kanat kullanmak yasak.
Kanat yok mu?
Ha!
Hiç sorun değil.
Tü.
<laughs>
Hı. Hı. <laughs>
Twilight, acele et. Yarışa geç kalacağız.
Neden bu kadar heyecanlısın? Sadece poniler katılıyor.
Evet, yine sunucu olabileceğimi umuyorum. Şunu dinle. Bayanlar ve baylar. Geleneksel yaprak koşusuna...
Geleneksel yaprak koşusuna hoş geldiniz. Ben Pinkie Pie, gökyüzündeki gözünüz ve resmi sunucunuzum.
Üzgünüm Spike. Galiba bu iş çoktan kapılmış.
Her poninin bildiği gibi bu koşu önemli bir gelenektir. O olmadan Equestria'nın sonbahar yaprakları asla dökülmez. Hazırlanın dostlar. Yaprak koşumuz beş dakika içinde başlayacak.
İzninizle affedersiniz. Demir Pony'e yol verelim lütfen.
Demir pisiye demek istedin.
Ee Applejack, ikinciliği kazanmaya hazır mısın?
Ben temiz bir yarış koşmak için hazırım.
Evet tabii.
Kanatlarını kullanman kesinlikle yasak.
İki kanadım arkadan bağlıyken de bu yarışı kazanabilirim.
Hmm. Bir hindi gibi bağlandı. Evet, bu durumda uçamayan hindi oldun.
Ama ne komik.
En azından şimdi adil şartlarda yarışabiliriz.
Koşucular, lütfen yerlerinize geçin.
Ee, Pinkie Pie?
Merhaba Spike, nasılsın? Aa, dur bu benim, yukarıdayım. <laughs>
Aa, evet, e, bugün sunuculuğu senin yaptığını biliyorum ve harika bir iş çıkarıyorsun ama şunu merak ediyordum.
Neyi?
Ah, unut gitsin.
Spike, yardımcı spikerim olmak ister misin? Yarışı birlikte yorumlayabilirdik.
Ciddi misin?
Hadi tırman.
Twilight, sen burada ne yaptığını sanıyorsun?
Yarışıyorum.
<laughs> İyi şakaydı Twilight. <laughs>
Ben şaka yapmıyorum.
Ne? Sen atlet değilsin ki. Sen bir, e, sen bir yumurta kafasın.
Yumurta kafa değilim. Ben okumuş biriyim.
Yumurta kafa.
<laughs> Peki daha önce hiç yarışa katıldın mı sen?
Aslında hayır.
<laughs>
Ama koşu hakkında çok şey bilirim.
Bunu nereden biliyorsun?
Kitaplardan. Bu konuda birkaç kitap okudum.
Aa, ay ne okudun? Yumurta kafalar için koşu rehberi mi okudun yoksa? <laughs> Peki peki ısınmak için göz kaslarını mı esnetiyordun? <laughs> Anladın mı göz kasları?
İstediğin kadar dalga geçebilirsin ama yaprak koşusu Ponyville geleneğidir. Madem ki öğrenmek için buradayım, bu deneyimi bizzat kendim yaşayabilirim.
Bence bu çok iyi Twilight. İyi şanslar. <laughs>
Evet, bitiş çizgisine görüşürüz. Yarın. <laughs>
Pekala poniler, hazır mısınız? Hazır. Ve koşu başladı. Yaprak koşusunun resmi yayınına hoş geldiniz. Yarışmanın ismi yaprakların koştuğunu düşündürse de öyle bir şey yok Spike. Hayır, bu küçük ponilerimize kalıyor.
Ah, evet Pinkie. Bu pony koşusu yaprakların dökülmesini sağlıyor.
O tembel mi tembel yaprakların? Ama bu yıl yarış havadan ibaret değil. Bu yıl bitirmek önemli. İki pony kazanmak istiyor. Applejack ve Rainbow Dash.
Biliyor musun, bu iki pony arasında büyük bir çekişme var. Hangisinin daha atletik olduğunu kanıtlamaya çalışıyorlar.
Evet. Çekişme rekabeti de getirir.
Evet, bu doğru. Ne?
Tabii ki severim. Karnım acıktırır ve küçük keklerden yerim.
Yani kek var mı?
Aa, hayır yok. Kahvaltı ettim. Hadi iki rakip poniye, Applejack ve Rainbow Dash'e bakalım. Yarışın başından itibaren Applejack ve Rainbow Dash yan yana koşuyorlar. Ama bu ne? Applejack hamle yapıyor. Burun farkıyla önde. Ama Rainbow Dash atılarak liderliği alıyor. Yarım burunla önde. Belki de çeyrek burun. Hayır, burnun yüzde altmış üç nokta yedisi kadar. Aşağı yukarı öyle. Applejack bu hamleyi gördü ve güçlü iş atı bacaklarıyla hızlanarak üç yüz elli burun farkıyla öne geçti.
Kanatsız kolay olmuyormuş, değil mi?
Hadi Rainbow, o da biraz hareket göster.
Aha, orada dur bakalım Pinkie. Rainbow Dash önde giden Applejack'i yakalıyor bak.
Bu çok şaşırtıcı. Applejack'in yarışı kazanacağını sanıyordum.
Seni bu kadar kolay bırakacağımı sanmıyordun değil mi?
Ah, ah. Buna inanamıyorum.
Biliyorum. Çok güzel değil mi?
Manzarayı kastetmedim Twilight. Rainbow Dash bana çelme taktı.
Hayır, takmadı.
Evet, çelme taktı.
Hayır, çelme takmadı. Eğer yavaş gidip benim gibi önüne baksaydın bir taşa takıldığını görürdün.
Ne? Aa, şu işe bakın. Ah, Rainbow'u yakalamak için çok uğraşmam gerekecek.
Dikkatli olmaya çalış.
Bitiş çizgisinde görüşürüz.
İşte buna inanamıyorum. Büyük düşüşten sonra Applejack öndeki gruba dahil oldu.
Hatta liderliğe oturdu. Şu hıza bakın. Kedi pijaması. Durun. Applejack neden kedi pijaması almış? Bu hiç sportmence değil.
Pekala. Hadi yarışa geri dönelim.
Acele etme Applejack. Bu yarış henüz bitmedi.
Senin için bitti.
Oo, hop, ay, oh, ay, ay. Oh. Ay, ay, buna inanamıyorum. Applejack çelme taktı.
Siz hiç önünüze bakmaz mısınız? Ağaç köküne takıldın, gördün mü?
Aa, evet gördüm. Gördüğüm şey büyük bir hilebazlık.
Rainbow, Applejack asla hile yapmaz. Bu sadece bir kazaydı.
Kesin öyleydi. Yani evet, kesinlikle öyleydi.
Unutma Rainbow, bu sadece bir oyun.
Evet ama kurallar artık değişti. Ve bu oyunu iki kişi oynayabilir.
Ponyville'liler tekrar merhaba. Benim Pinkie Pie.
Ve Spike. Görünüşe bakılırsa Rainbow yetişmek için çok uğraşıyor.
Yetişmenin bu yarışta bir faydası olur mu? Bu sosisli yeme yarışı olsaydı ketçap iyi olurdu. Ben hardal tercih ederdim ama ya sen Spike?
Ee, ben turşu severim.
Ve görünüşe bakılırsa Rainbow yakında Applejack'i geçecek.
Bak anne, kanadım yok.
Koşucular Equestria'nın beyaz kuyruk ormanına girerken Rainbow Dash liderliğe geçiyor.
<laughs>
Aa! Tüh. Hey! Rainbow! Ha, küçük hilekar bunu bilerek yaptı. Bunu o istedi.
Çok iyiydin Rainbow.
Görüşürüz.
Ha? Ay, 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 of. Ha? <laughs> Artık kesin kazanacağım.
Ah, ah, evet.
Ha?
Whitetail ormanı çok güzelmiş. Merhaba Rainbow. Önde olman gerekiyordu.
<laughs> Artık kesin kazanacağım.
Farkındaysan diğerleri seni geçip gitti.
Ha? Aa, çok haklısın. Görüşürüz.
Aa.
Applejack, yukarıda ne yapıyorsun?
Burada ağaç bile yok.
E, biliyorum ama ok burayı gösteriyordu. Ah. Rainbow. Beni indirir misiniz? Ha?
Ne? Bu da ne? Uçmak yok demiştin.
Hayır, kanat yok demiştim.
Baksana Spike, bu Equestria'nın tarihindeki en ilginç yaprak koşusu oluyor.
Bir de en ilginç sunucusu var.
Ama asıl ilginç olan koşu değil.
Ha, ay, o, o, yo.
Koşamayışları.
Ay, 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 ay. Of. Of. Oh. Oh.
Au!
Aa! Ay, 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 ay. Hmm.
Au!
Ay, ay.
Affedersiniz kızlar, atlet değilim biliyorum ama yaprak koşusunda gerçekten koşmanız gerekmiyor mu?
Biliyor musun? Bence Twilight haklı.
Öyle mi?
Evet, beni yenmek istiyorsan koşsan iyi olur.
Bir kez daha Rainbow Dash ve Applejack kıran kırana koşuyorlar. Applejack bir santim önde. Hayır, Rainbow önde. Yine Applejack önde. Rainbow Dash, yine Applejack.
Aa, hayır, geride kaldı.
Aa, evet o önde.
Kes şunu.
Hayır, asıl sen kes.
Ama sen başlattın.
Ve şimdi yine ben bitireceğim.
Aa, hayır, bitiremezsin.
Aa, evet bitireceğim. Pekala, bütün kurallar kalktı.
Aa, hayır, bunu yapamazsın. Ha.
Ay.
Ha.
Ay, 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 dur. Ay, ay, ay.
Applejack önde. Rainbow Dash. Hayır Applejack. Hayır Rainbow Dash.
Ha.
Ay, ay.
Ha.
Of, öf, öf. Ben kazandım.
Hayır, ben kazandım.
Ben kazandım.
Berabere kaldınız.
Berabere mi?
Berabere mi? Birinci miyiz?
Sonuncusunuz.
Sonuncu mu?
O zaman kim kazandı?
Sen mi?
Sen mi?
Oh hayır, ama beşinci oldum. Ki daha önce hiç yarış koşmadığım için bu da iyi sayılır.
Ne? Ama bu nasıl olabilir ki?
Çok yavaş koşuyordun ve manzarayı seyrediyordun.
Aynen öyle. Tempomu ayarladım. Tıpkı kitapta yazdığı gibi. Sonunda diğer poniler yorulduğunda bitişe kadar koştum.
Buna inanamıyorum. Twilight bizi geçti.
Siz birbirinizle uğraşırken bu çok kolay oldu.
<laughs> Haklısın Twilight. Gerçekten çok kötü davrandık.
Hmm, centilmence yarışmadık.
Hmm, bana göre önemli bir ders alınmış.
Prenses Celestia.
Prenses Celestia. Burada ne yapıyorsunuz?
Sonbahar en sevdiğim mevsimlerden biri. Yaprak koşusunu kutlamak için geldim.
Bizi böyle mücadele ederken gördüğünüz için çok üzgünüm.
<laughs> Önemli değil Applejack. Her pony yarışmanın heyecanıyla kendini kaybedebilir.
Şunu unutmamak gerekiyor. Arkadaşlık daima yarışmalardan daha önemlidir.
Aynen öyle Twilight. Şimdi ikiniz yaprakları dökmek yerine birbirinizle uğraşmayı tercih ettiğiniz için Equestria'daki birçok ağacın yaprakları hala duruyor.
Şey prenses, ben o ağaçların yapraklarını hemen indiririm. Ne diyorsun arkadaşım? Bir daha yarışalım mı ha?
<laughs> Kanatlarımı esnetmeye bayılıyorum.